Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl böyle şey göstereceğim arkadaşlar ya. Arkadaşlar aslında ben videoyu planlamadım. Normalde planlardım her. O yüzden şu an ne modu, ne Minecraft'ta ne modu kuracağımı şu an düşünüyorum. Ne modu kurmayı göstersem. Çünkü bütün modları kurmayı biliyorum yani. Dur bekle, şuraya bir şey yazayım. Spiderman. Arkada ya. Arkadaşlar burada Spider-Man modu falan var. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir mod var. Burada da var. Bir mod daha. Arkadaşlar ama buradan kurmayın siz. Buradakiler kötü. Kötü modlar yani. Modların hiçbiri çalışmıyor. MAM'dan yükleyin. MAM'ı ben zaten Enderlo'dan öğrendim. Bayağı bir eskiden. Yani bir yıl önce falan olabilir. Dur hesaplayayım bir. Evet, bir yıl önce falan. Bir yıl ya da bayağı bir uzun zaman önce yapmıştım işte, bulmuştum ben bunu. Bana Skibidi tuvalet modu kurmayı falan öğretmişti ve aklıma geldi iyi ki lan. Skibidi tuvalet modu kurmayı göstersem mi onu düşünüyorum, göstereyim. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Show Chase'e giriyorsunuz. Buraya Skibidi Toilet. Ben bunu kaç yıldır unutuyorum. Ben 10 modunu da bir ara gösteririm. Ben 10 modunu kurmayı bilmiyorum. Oğlum eskiden Skibidi tuvalet modu. Dur ben 10. Ben 10 modu var bu arada. Bayağı bir fazla var. Ve hepsi çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben bir tane Umatrix içmem lazım. Ama hangi Ben 10 modunu kursam ki? Burada bir sürü Ben 10 modu var. Neyse. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet modunu göstereyim. Skibidi tuvalet. Burada var mı peki Skibidi tuvalet? Arkadaşlar sanırım Skibidi tuvalet modu kaldırılmış MAM'dan. Eğer arkadaşlar Skibidi tuvalet modu vesaire kurmak istiyorsanız, bakın arkadaşlar bende zaten böyle bir sürü uygulama var. Mod uygulaması. Play Store'a gelin. Buraya şey yazın girirse tabii.
The Toilet Minecraft mod yazın. Bunu yazdınız diyelim mesela. Burada zaten bir sürü çıkacak. Ya da arkadaşlar, Skibidi Tuvalet modunu bir kenara atın. Girin. Buna mı girdim lan ben? Yani neyse, tamam, daha doğruyu. Yapılar deyin. Yapılardan. Yapıların ne yapsak? Yapılar. Mesela kelebek. Kelebek. Kelebek yapmıyormuş. O zaman zombi zombi. Oğlum, buradaki her şey kaldırılmış mı ya? Haritalar diyor. Lan zombi haritası var. Bir sürü zombi şeyi var. Bu ne? Tamam. Ama yapılarda niye yok? Ya buraya spider mi yazayım şimdi? Spider. Arkadaşlar, buradaki her bok kaldırılmış. Yapılar diyorum. Ulan hiçbir şey mi yok? Gemiler. Oha, bunlar ne ama? Diğer redstone. O redstone falan filan var. Ha, sistemler de varmış oyunda ama. Skywars diğer dıdı. Burada güzel bir araba var mı? O bakın arkadaşlar, burada bir sürü güzel ev var. Yani böyle bu evleri yapabilmek için kod falan filan var. Kod değil de mod artı kod var. Öyle. Modları da göstereyim böyle. Mesela şu var. Yapıyı yüklet diyoruz. Kilidini aç diyoruz. Reklam izleme kilidini aç diyoruz. He arkadaşlar ya, benim yüzümden şey ya. Benim yüzümden oldu arkadaşlar, bekleyin. Ben reklamları kapatmıştım da. Bu arada onu da göstereyim arkadaşlar. Ayarlara girin. Buradan internet ve ağ'a girin. Buradan gizli DNS yazıyor. Buraya bunu yazarsanız artık şey çekmeyecek reklam. Bazı uygulamalarda. YouTube hariç. Ben bunu şu anda kapalı yapmam lazım. Kaydettiğim. Şimdi artık yani reklam çıkacak bende ama videodan sonra ben bunu tekrar açarım.
Reklam niye çıkmıyor? Gizli DNS şeyini mi silmem lazım yani? İlla. Bu ne lan? Arkadaşlar burada Lenovo marka tablet oynuyor. Tabletten yapıyorum. Yani Lenovo markada yapmak zor yani. Aç şunu, sil. Sonra geri zaten yapacağım. Arkadaşlar bu arada bunu şey yapabilirsiniz yani. Siz bunu gene yapabilirsiniz. Yanlışlıkla uçak moduna aldım. Ya arkadaşlar yanlışlıkla tableti uçak moduna aldım. Uçak internet. Uçak modunu kapat. İnternet. Buraları kesmem lazım. Ya burada ya. Neyse bağlantı çoktan zaten. Arkadaşlar bu arada şu an memleketimdeyim. Yani Makedonya'dayım o yüzden. Böyle değişik değişik şeyler var. Neyse tamam. Buradan nereye girsem, nereye girsem. Ha doğru, şuraya girecek değil mi? Şimdi illa şunu mu yapmam lazım yani. Arkadaşlar bu arada video biraz uzun sürecek ama o da benim suçum yok. Yani. İyi reklam çıkması lazım da. Orta çağ. Modern. Heh, şuna girelim. Yapıyı yükle. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar o kod sayesinde şey yapabiliyorsunuz işte, böyle reklamları kapatabiliyorsunuz. Şimdi oldu. Entity yükle, indiriliyor. Neyse şimdi boş ver. Binaya yapıştırma komutunu alın arkadaşlar siz. Yapı komunu komut. Bu ne lan? Yapı konumunu önizlemek için komut. Onu almanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece en aşağıdaki binaya yapıştırma komutunu alın. O kadar. Ondan sonra buradan Minecraft oyna deyin. Buradan ben her zaman demeyeceğim. Çünkü bazenleri farklı yerlerde de oynayabiliyorum. Yalnızca bir defa. Girelim. Eskiden ben buraya bir tane map yüklemiştim ama şu an silinmiş. Nedenini ben de bilmiyorum. Belki ben silmişimdir veya hatırlamıyorum. Saat kaç? 12. Bu arada arkadaşlar bugün yani 9'da falan kalktım öyle. Erken video çekasım geldi öyle. Normalde bu saatlerde video çekmediğimi siz de biliyorsunuz.
Bakayım bakayım bakayım. Şimdi yeni bir dünya açacağım. Normal. Açıyorum. Normal ha. Şöyle. Dünya turu. Deney dünyası. Yapı dünyası. Yapı. Aman yazamadım. Yapı. Dünyası. Bu arada arkadaşlar size zaten söylemiştim. Şeyi bıraktım. Toolbox'u. Öyle yani. Toolbox'u seviyordum ama artık oynamıyorum. Her zaman gündüz. Envanteri koru. Mob canlanmasını kapatabiliyormuşum. Tamam o zaman. Hava döngüsünü kapa. Artık el hareketi yapmadığım için, daha doğrusu yapmayacağım için. Arkadaşlar bu arada bir tane süper kılıç diye bir mod yapmıştım. O başarısız oldu. Oyun donuyor. İnternet ya da oyun, Allah iyiliğini versin. Ya bu ne? Tablet dondu. Aman koyayım. Arkadaşlar tablet Allah'ına kavuştu. Heh, geldim arkadaşlar. Düzeldi mi? Düzeldi. Arkadaşlar bazenleri böyle kafayı yiyebiliyor. Haberiniz olsun. Yani eğer telefonunuz veya tabletiniz modeli kötüyse ya da tam tersi çok oyun falan filan varsa ve hemen ısınıyorsa böyle durumlar yaşanabilir. Yani korkmanıza gerek yok. Açıp kapatınca oluyor. Yani merak etmeyin. Şu an video sesim gitmiyor da olabilir. Bir internet gitmiş. Oturum gidip geliyor arkadaşlar, böyle salak salak şeyler işte. Yeni dünya oluştur. Dünya oluşmamış mal olduğu için. Arkadaşlar bu arada morph modunu ben yapamıyorum. Morph demek istediğim yani canlılara dönüşme modunu yapamıyorum ya. Yani eğer biliyorsanız yapıp söyleyebilir misiniz bana? Daha doğrusu modun linkini falan verebilir misiniz bana? Bu arada arkadaşlar tabletten oynadığım için zor yazıyorum. Tablette yazmak falan filan kolay değil, haberiniz olsun. Yum yum yum.
Burada donmuştu oyun ve ne doğru ya, kaynak paketleri, devam paketleri. Buradan bunu yapıyoruz. Devam ediyoruz. Hangi modu kurdum? Tamam. Çok oyunculu. Olsun, bana ne. Dünyayı düz yaptım, orasını hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu arada artık canlı yayın da gelecek, haberiniz olsun. Yani canlı yayın artık yapmayı biliyorum. Hatta yanlışlıkla bir tane atmışım. Hatta silmeyi de unutmuşum. O yüzden yani. Hatta canlı yayın yaptığımı falan görmüşsünüzdür. Yani izlenmiyor ama abonelerim falan gelirse izlerler inşallah. Enderlo'ya da buradan sesleniyorum. Discord'a neden gelmiyorsun? Bunun nedenlerini söyle. Ya da boş ver ya. Neyse arkadaşlar, zaten ben size bu modu falan göstermiştim nasıl yapıldığını. Yine göstereyim dedim. Şimdi alta gitmeyin diyor. Ha, benim karakterim niye bu ya? Benim karakterim nerede ya? Karakter oluştur. Hı. Arkadaşlar bu arada bu benim eski skinim değildi yani. Bu benim VS skinim olacaktı. VS demek istediğim de şeydi. Nasıl desem yani sinirlendiğimde gibi. Ya öyle düşünün. Ama bu skin'i giyeceğim. Bu skin de güzel. Eğer bu skin'le devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Düşünün seç. Hayır, gerek yoktu. Tamam. Ya boş boşuna oldu ya. Arkadaşlar bir de ben skin değiştirdiğimde oyundan çıkıp geliyormuşum gibi oluyor. Öyle düşünün yani. Neyse şimdi arkadaşlar evi nasıl falan yapacağınızı göstereceğim. Şimdi bir blok aşağı ineceksiniz. Yani herhangi gibi bir yerde bir blok aşağı ineceksiniz ama hani böyle çapraz bakarsanız olmaz. Dümdüz bakacaksınız. Böyle baktınız diyelim. Geliyorsunuz, zaten oradaki kopyaladığımız kod burada. Bunu alıyorsun. Yapıştırıyorsun. Şöyle ben sabitleyeyim, kullanırım arada. Bum yapıyorsun. Böyle 10 saniye falan bekleyeceksin. Etrafına bakacaksın biraz. Şu an oyun kasıyor ve boom.
İki blok gitmeniz lazımmış arkadaşlar. Olmamış. Neyse, sıkıntı değil. Hatta bakın arkadaşlar, burada yol falan filan da var. Tabii ben bundan bir sürü yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi aynı. Burada hata falan varsa siz düzeltirseniz bayağı güzel yani. Mis gibi ev al. Al sana mis gibi ev. Bu ne mesela yani? Bakın arkadaşlar, bu arada içinde sıkışan canlılar da ölüyor. Allah rahmet eylesin. Gördüğünüz gibi böyle. Güzel. Bayağı güzel bir de arkadaşlar yani. İçini de isterseniz doldurabiliyorsunuz. Tövbe estağfurullah, tövbe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şeyler var. Tabi arkadaşlar bunlar yapılırken biraz bozuluyor. Yani öyle düşünün. Bozuluyor diyelim. Bunları kendiniz düzeltmeniz lazım. Ben de sinir oluyorum böyle şeylere. Koy. Koy. Ha, bazı yanlışlıklar var evet ama yani yine de değer. Bakın yani hayatımda bu kadar güzel şey görmedim ben. Üstüne bir de helikopter modu kurarsın. Şuraya helikopter koyarsın. <laughs> Tamam, abarttım. Ama araba modum var zaten benim. Belki kullanırım bu oyunda. Şuraya arabayı park edeceksin. Vuu diye şuradan atayım ya. Arkadaşlar bu arada araba modunu falan filan da göstermişliğim var diye hatırlıyorum. Araba modunu da gösteririm. Bu arada arkadaşlar yani artık Roblox videosu da atacağım arada sırada. Artık Toybox'u bıraktım. O yüzden artık Roblox videosu gelme ihtimali de yükseldi. Arada böyle Doors videosu falan çekerim. Öyle arkadaşlar yani. Bakın arkadaşlar bu arada yüksekten bakınca şöyle. Mesela şuradan bakalım diyelim. Bakın şey gibi dümdüz. Yani illüzyon gibi. Ama aslında buraya gelince zort. Bir blok yukarıda. Yani arkadaşlar yapabilmek için çok iyi. Nerede o deliğim bakayım benim. Ya nerede? Heh, şurada. Bayağı güzel yapmak falan filan istiyorsanız buraya geleceksiniz. 2 blok kazmanız lazım arkadaşlar. Ondan sonra yere cuk diye oturuyor. 3 blok kazarsanız direkt evin kendisi girer. O yüzden dikkatli olmanızı öğrenirim. Bu arada arkadaşlar video daha bitmedi. Araba modunu falan filan da göstereceğim. Çünkü araba modunu bulmak zor. Araba modu yani kaliteli bir araba modu göstereceğim şimdi size. Drift falan kasamıyorsunuz mobilde olduğu için. Ama mobile göre güzel bir araba. Kar, burada gördüğünüz gibi kar yazıyor. Kara tıklıyorsunuz. Buradan etkinliklere giriyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi Lamborghini Sian. Bunu ben yükledim ama şimdi de yükleyebilirdim istersen ama Burada bir sürü farklı araba da var yani illa Lamborghini Sian olmak zorunda değilsiniz. Mesela bu da güzel. Yani burada belki şey de vardır, Tesla. Tamam, abartıyor olabilirim ama Tesla olma ihtimali de var. Evet arkadaşlar, ben bunu kurdum bu modu. Bu mod çalışmıyor. Yani haberiniz olsun, çalışmıyor bende. Neyse, bu modu da gene aynı şekilde kuruyorsunuz. Reklam izle, kilidini aç diyorsunuz. Kapat. İndiriliyor diyor gördüğünüz gibi. Tabi bende olduğu için iki tane mod olacak. Hadi hiç olmayacak. Bakın burada Minecraft oynuyor diyor. Bu bildiri çalışmıyor. Boş verin siz. Yalan. Minecraft oyna diyorsunuz. Buradan gene yalnızca bir defa diyorsunuz. Ama siz her zaman da diyebilirsiniz yani. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarımda sesim kısık geliyor olabilir. Yani daha doğrusu az geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim sizden. Arkadaşlar şarjım da bu ne? Bende de sevgilim var. Kocam olacak. Bu kim? Rexy 1545 Hacker yanıt verdi. Rexy kim lan? Aklıma bazı kişiler geliyor ama inşallah o değildir. Yani aklıma gelen kişi kötü birisi değil yani. NTT 303 yani Ekinlo. Discord'da adını Ekinlo Discord'da adını NTT 303 yapmış arkadaşlar öyle. Yani onun olma ihtimali de var şu an. Bilmiyorum. Kocum olacak. <laughs> Arkadaşlar ya. Kanka benim yüzüme zaten herkes biliyor yani. Şu an bile açarım istersem. Dur yanlış yazdım. Hatta şu an bile açacağım. Rexy Hacker. Artık neyse bilmiyorum. Rexy Hacker. Bak sana dalga geçmek istemiyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum dediğim için özür dilerim şu an videomu izliyorsan. Al. Açıyorum. Buradayım yani. Hatta videonun başlığını da yüzüme koyacağım. Sinirlerimi bozdu. Videonun başladığı yere de kendi yüzümü koyacağım. Yüzümü hatta bir fotoğraf alırım ben bir ara. Dur lan, benim zaten Bobby 1545 yüzüm var. Bu salak yüzünü gösteririm diyor. Salak diyorum, tövbe estağfurullah.
Bu benim videolarımı izlemediği için bilmiyor ki herkes benim yüzümü bildiğimi. O kocam. O kocam yazmış lan. Yeni fark ettim. Dur lan. Enderlo. Bunun herkes adını biliyordur diye düşünüyorum. Lo 1545 Edit. Adam 506 560 videosu abonesi var ya. Tabi 464 video çekerse tabi olur yani. O da var aslında. Bakayım benim. Bakayım. Aha. Arkadaşlar artık edit yapmayı bırakıyorum ya. Bıraktım. Çoktan. Ben edit yapmıyorum arkadaşlar artık. O yüzden yani haberiniz olsun, artık benim kod edit falan yapmayacağım. O yüzden bakın arkadaşlar, hatta az önce benim şeyim çıktı. Canlı yayınım, bakayım nerede. Ya ne? <laughs> Ne? Hayır hayır hayır. Abi. Burada mı kavga ettik hatırlamıyorum, bilmiyorum. Bir daha çıkayım. Arkadaşlar video bayağı bir uzun oldu. Bu arada o kırmızı gözlü yapmayı, kırmızı göz veya yeşil göz falan filan yapmayı ben de biliyorum. Ama onun için mod lazım ve ben de modun hala şeyi var, dosyası. Hani Enderlo'ya şu an istesem sorabilirim nasıl yapılıyor falan filan diye. Hatta kanka seni seviyorum falan filan da yazayım. Canım istedi, içimden geldi. TV Man kim ama? Ha, TV Man kim ya? Lan Samet'miş. Ha doğru, Samet'in şeyi ya. Arkadaşlar bu arada Samet'in yüzü falan ifşalandığı için bayağı bir üzgün artık.
Samet artık üzgün biri olmaya başladı arkadaşlar. Yani Samet'in moralleri bozuk. Samet Lo'nun. Hani gördüğünüz gibi bir bana arıyor böyle ikide bir falan. Arıyor böyle bazenleri. Hani adamın artık şey adam artık şey yapamıyor ya. Adam kaldıramıyor bu kadar şey gücü. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.